Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyin, hoş geldiniz. Eşkenar üçgende uzman testimizi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. A B C ve A D C iki tane üçgen. B C A. Yani şuradaki açımız, şuraya alfa diyelim. Şurası beta olsun. D B A açısına eşit. O da arkadaşlar şuradaki açımız. Burası da alfa artı beta. C D uzunluğuyla A D uzunluğu eşit, yani ikizkenar. A C uzunluğumuz altı, B D uzunluğumuz üç, D C uzunluğumuz kaç santimdir? Şimdi ikizkenar üçgende şuradan yükseklik inersek kenarı iki eşit parçaya böleceğiz. Bu uzunluklar birbirine eşit olacak. Bir de şu doksan dereceden kenar ortay inersek bu uzunluk da buraya eşit olacak. Ve şuradaki açımız da eşitlikten dolayı alfa artı beta olur. Ve şurası da üç santim. Şuradaki açıya teta dersek, dikkat ederseniz alfa artı beta artı teta'nın değeri doksan derece. O zaman bizim şuradaki açı değerimiz de arkadaşlar, şurasını konuşuyorum. Alfa artı beta artı teta olduğundan burası da doksan olur. Burada Pisagor yaparsak dik kenar uzunlukları üç, üç olduğundan şu uzunluğumuz üç kök iki eşit olacak. Tekrar şu üçgende, üçgende Pisagor yaparsak şu uzunluğa x diyelim. X'in karesi eşittir. X'in karesi eşittir diyeceğiz. üçün karesi artı üç kök ikinin karesi. X kare eşittir dokuz artı üç kök ikinin karesi de on sekiz olur. X kare eşittir yirmi yedi. X de buradan kök yirmi yedi, o da üç kök üçe eşit. Doğru cevabımız Bursa. İkinci sorumuz şu şekilde. A B C eşkenar üçgen, iki kenar uzunluğu birbirine eşit. A T uzunluğu altı santim, B C uzunluğu kaç santimdir? Şimdi normalde ikizkenar üçgende arkadaşlar şu T noktasından dik inersek kenarı ortadan ikiye böleceğiz. Şu kenar uzunlukları birbirine eşit. Aynı zamanda eşkenar üçgeni de tam ortadan ikiye böldüğünden dolayı şuradaki açımız da otuz otuz olacaktır.
Şimdi şu T noktasından biz A B uzunluğuna bir dik inersek burası doksan, otuz, altmış üçgen olur. otuzun karşısı bulabilmek için arkadaşlar doksanın karşısında altı var. Burası üç santim olacaktır. altmışın karşısı ise üç kök üçe eşit olur. Şu uzunluğumuza da M dersek ve şuradaki üçgende bir Pisagor yaparsak iki kök yirmi birin karesi eşit olacak M'nin karesi artı üçün karesine. Buradan seksen dörtten dokuz çıkarsa eşittir M kare. yetmiş beş eşit olacak M kareye. M de buradan beş kök üç olarak bulunur. Ve A B uzunluğu totalde üç kök üçü de eklersek sekiz kök üç olacaktır. Bu da eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu olduğundan dolayı aynı zamanda B C uzunluğuna eşit olacaktır. Doğru cevabımız Edirne. Sorumuz şu şekilde. A B C eşkenar üçgen, B D uzunluğu E C uzunluğuna eşit. E D uzunluğu altı santim, A D uzunluğumuz kaç santimdir? Şimdi eşkenar üçgen şuradaki açımız altmış derece olsun. Ve ben şu D noktasından arkadaşlar şuradaki bir nokta H noktası olsun. Şurada bir eşkenar üçgen yapmaya çalışırsam, yani şu bütün kenarları eşitleyeyim ve bütün açıları altmış derece olsun. O zaman şuradaki kenar uzunluğuna da B diyelim. O zaman şu bütün kenar uzunlukları da B'ye eşit olur. Ben şu kenar uzunluğunu A dersem A C uzunluğu, yani eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu A artı B olacağına göre, şimdi D C uzunluğu da B olduğuna göre şuradaki uzunluğumuz da A olur. B D uzunluğu da E C uzunluğuna eşit olacağından burası da A'ya eşit. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki açımız arkadaşlar yüz yirmi derece. Yine aynı şekilde şuradaki açı değerimiz de yüz yirmi ve yan kenar e, uzunlukları A ve B. Şimdi şu üçgenin alanıyla şu üçgenin alanı aynıdır. O yüzden burada yüz yirminin karşısı altıya eşit ise bu A D uzunluğu da altı santim olacaktır. Alanları eşit çünkü kenar uzunlukları da eşit, eş üçgenler. O yüzden doğru cevabımız Bursa olarak bulunmuş olur. Sorumuz şu şekilde. A B C eşkenar üçgen. Hemen açılarını yerleştirelim. Şu açımız altmış, şu açımız altmış, şu açımız da altmış olacak. Aynı zamanda F T uzunluğuyla T C uzunluğu birbirine eşit. Onu da bir gösterelim.
Ee, T D uzunluğunu iki santim vermiş. A E uzunluğumuz bir santim. B D uzunluğu kaç santimdir? Şimdi şuradan başlayalım. D B E üçgeni arkadaşlar bir tane açısı eksik. doksan var, altmış var. O zaman şurası otuz olacaktır. İki iç açı bir dış açı olacağından dolayı şuradaki açı da otuz olmalı ki topladığımız zaman şuradaki dış açıyı versin. Burası da altmış verilmiş. O zaman ters açıdan şurası da otuz derece olacaktır. Bir de doksan dereceden arkadaşlar kenar ortaya inersek bu üç uzunluk birbirine eşit olacaktır. Yani şu uzunluk da eşit olacak. O zaman şunlar ikişer santim. Aynı zamanda ikizkenar üçgenler ortaya çıkacağı için şurası da altmış derece olacak. Burası da altmış derece kalacak. Şu kenar uzunluğu da iki santim kalır. Dikkat edersek A'dan C'ye olan toplam uzunluk şu otuz otuz bunlar da birbirine eşittir. Şurası da bir santim olur. Yani A C uzunluğu totalde beş santime eşittir. Bizden de B C uzunluğunu isteniyor. D C uzunluğu iki santimse o zaman şuradaki uzunluğumuz da üç santim kalacaktır. Doğru yanıtımız Denizli. A B C eşkenar üçgen ve bazı açılar ve bazı uzunluklar birbirine eşit. Onlar verilmiş. K T uzunluğu dört santim olduğuna göre D C uzunluğu yani şu uzunluğumuz kaç santimdir? Şimdi şuradan başlayalım. A B C eşkenar üçgen. O zaman şurada da açıortay olduğundan şu açılar otuz derece olacak. Şu açımız altmış, şu açımız altmış. doksandan şuraya otuz derece kalır. Dikkat edersek D B C üçgeninde arkadaşlar eksik olan açı doksan var, otuz var. Şurası da altmış derece olacaktır. O zaman şuraya da doksan derece kalacak. Ve şuradaki açımız da otuz derece olur. Şimdi şurada otuz derece otuz dereceden dolayı ikizkenarlık var. Burası dört santim olur. Şurası da altmış derecedir. doksanın karşısında dört ise otuzun karşısında iki. Yani şu T H uzunluğu iki. altmışın karşısında kök üç katı iki kök üç. Şimdi şu K B H üçgeninde bakarsak otuzun karşısında iki kök üç varsa doksanın karşısında dört kök üç olacaktır. Burası da dört kök üç olur. A B uzunluğu yani eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu sekiz kök üç oldu. Şuradan açıortay ve diklik olduğundan aslında şu uzunluklar da birbirine eşit olacaktır. O zaman şu uzunluğun her biri dört kök üçe eşit. altmışın karşısında dört kök üç varsa demek ki otuzun karşısında dört varmış. doksanın karşısında otuzun karşısında iki katı olacak. Yani sekiz olarak çıkacaktır. Doğru cevabımız Edirne.
Son sorumuz arkadaşlar şu şekilde. A B C eşkenar üçgen, A T uzunluğuyla D B uzunluğu birbirine eşit. H T uzunluğu altı santim, E H uzunluğu kaç santimdir? Şimdi eşkenar üçgen olduğundan dolayı şurası altmış santim. Şuradaki açımızı arkadaşlar alfa diyelim. O zaman şuradaki açı değerimiz altmış eksi alfa olacak. Bir de şimdi şuradaki üçgenle arkadaşlar, bunu başka bir renkle yapayım. Şuradaki üçgen benzer üçgenlerdir. Şimdi şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olduğundan dolayı burada bu uzunluğu gören açı alfa ise o zaman şuradaki açı değerimiz de alfa olacaktır. O zaman şuradaki açı değerimize de altmış eksi alfa kalır. Şimdi burada da şunu yapacağız. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşit olacağından dolayı şu altmış eksi alfa ile alfayı toplarsak şuradaki açı değerimiz altmış olur. O zaman şuradaki açı değerimize otuz kalacak. Şurası da doksan. Şimdi altmışın karşısı altı ise otuzun karşısında aslında iki kök üç vardır. Çünkü altmışın karşısı bulunurken otuzun karşısındakinin kök üç katı alınmış ve altı olarak bulunmuş. O zaman doğru cevabımız Bursa seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol ders izleyin. Hoşça kalın.